Bak, olmuş mu?
Çok yalnız kalacağım, çok. Varmış mıdır acaba?
Ne kadar sürüyor trenle?
Tahsin'i arayacağım.
Benim cepte numarası var, al buradan ara.
E çevir o zaman, çevir.
Alo?
Tahsin.
Evet.
Benim ben. Nehir yengen.
Ha merhaba yengecim.
Fikret geldi mi?
Yok, ben de istasyondayım, bekliyorum. Numarayı da tanımayınca dedim bir aksilik mi çıktı, o mu arıyor dedim.
Yok. Sedef'in cebinden arıyorum.
Anladım. Ben gelince haber vereceğim size.
Heh, lütfen. Sağ olasın. Tahsin. Bak ne diyeceğim yavrum.
Buyur yenge.
Fikret'e iyi bak ne olur. Çok hassas kızdır. Kalbini kırma.
Merak etme yenge.
Mutlu olun istiyorum. İnşallah her şey yolunda gider de Fikret'ciğim de sen de çok mutlu olursunuz yavrum.
Tabii tabii. İnşallah, inşallah. Tren gözüktü yenge.
Aman neyse. İnince arayın da bir sesini duyayım.
Tamam olur.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ ol, sağ ol yenge, sağ ol. Dur dur, ben alayım dur. Başka var mı? Bir de bu mu?
Evet.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Bu taraftan. Araba dışarıda. Çocuklar da evde bekliyorlar.
Araba burada.
Ben yardım etseydim.
Yok yok tamam. Hallettim ben. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kalabalıktan bir an önce çıkalım diye merhaba demeyi unuttum.
Olsun. Adapazarı uzak değil.
Yolculuk nasıl geçti? Pardon.
Önemli değil. Adapazarı uzak değilmiş diyordum.
Hı hı.
Yolculuk rahattı.
İlk defa geliyorsun.
Evet.
İstanbul gibi büyük değil tabii. Hemen her yeri öğrenir insan.
İstanbul'da da nereye gidiyorduk ki sanki? Öğrenilir tabii.
Bütün okul öğrendi. Rezil oldum.
E, yeter ya. Bir saattir vır vır vır. Öğrendilerse ne olmuş sanki? Kime rezil olacakmışsın?
Seni değil, beni tanıyorlar. Şimdi herkes neler söylüyordur hakkımda.
Cem'i bıraktığını, benimle olduğunu söylüyorlardır. Niye rahatsız ediyor bu seni?
Anlamıyorsun ya. Anlamıyorsun.